Ben biraz rahatsızdım. Yani geldim biraz dinlenmek için burada uyuyakaldım. Uyuyakalınca bir anda bir olay gerçekleşti. Araba çarptı. Hani çok şükür bize bir şey olmadı da.
Son anda kurtuluyorsun.
Evet. Son anda kurtuluyorum. Ben de zaten videoyu izledikten sonra şaşırdım. Normalde uyuyordum. Yani hiç görmedim olayı. Olay gerçekleştikten sonra kamera kayıtlarından görünce ben de şaşırdım.
Kalktıktan hemen sonra.
Yani kalktıktan hemen sonra zaten ister istemez bir şok yaşadım. Videoyu falan izleyince tam bir şok olunca yani biraz zor kurtulduk öyle diyeyim. Allah yüzümüze baktı, çoluk çocuğumuza bizi bağışladı. Ölüm son anda teğet geçti. Evet abi, maddi bir hasar da zaten çekyat falan da kırıldı. Polisler geldi, tutanak falan tuttular. Gereken yapılmasını arz ediyoruz yani.